Evet değerli dostlar, bu gariban gezgin, yalnız gezgin Adıyaman'daki Perra Antik Kenti'ne geldi. Gördüğünüz gibi şuradan giriş yaptım. Bunlar da selamünaleyküm deyince gözüne pel pel bakıyorlar. Türkçe bilmiyorlar ya. İşte ondan şey. Ondan sonra şimdi buradan gideceksin dediler. Hakikaten de görmeye değermiş ha. Gerçekten görmeye değermiş. Perra Antik Kenti. Nasıl bir kentmiş buralar böyle ya? Ne yapmışlar buradaki? Kayaların içinde şuna bak ya. Allah Allah. Basamaklar, taşlar. Evet. Mardin'deki Dara Antik Kenti'ni gezmiştim. O da daha değişikti. Allah Allah. Allah Allah. Şu kapıdaki görevliler bana kuralları saydılar. İşte ne dedi ya? Drone uçurmayacaksın. Lan drone'umuz mu var bizim arkadaş? Drone olsa zaten evde otururuk. Drone'u gönderdik buradan, kamerayla çektirir. Evden izleriz yani. Drone'umuz mu var bizim? Emekli adamın drone olur mu ya? Ama hakikaten güzelmiş ya. Şu taşlara neler yapmışlar bak bak. Allah Allah. Ya ben buraya daha önce niye görmemişim? Allah Allah. Nasıl bir kentmiş burası? Buranın üstü kapalı mıymış acaba? Blok halinde kaya ve bu kayayı keserek, bu kayaya şekil vererek bölümler yapmışlar. Yollar yapmışlar. Bak şöyle kanallar oluşturmuşlar. Allah Allah. Böyle bu şekilde sandıklar ki bu her yerde var çoğunlukla. Allah Allah. Evet. Sık sık.